Elbette ki bu topraklar bereketli topraklar. Ama bu bereketli toprakları cennete dönüştürmemiz lazım. Hepimiz güzel bir ülkede yaşamak zorundayız. Aslında çöplerin tamamı altın değerinde ve bunları değerlendiriyoruz. Sanayi için ham madde kullanıyoruz. Ortaya çıkıyor. Başka gübre elde ediyoruz. Kimyasal değil, organik gübre. Dolayısıyla topraklarımızı koruyoruz. Daha güzel meyveler, daha güzel ürünler ortaya çıkıyor ve biz onları tüketiyoruz. Başka elektrik elde edilecek burada. Elektrik çok pahalı ama buradan elde edeceğimiz elektrik, düşünün, çöplerden elektrik elde ediyoruz ve bunu enterkonnekte sisteme vererek herkes bundan yararlanacak Türkiye'deki, o da bizim için çok büyük bir avantaj. Ve söylendi, istihdam yaratacak. Düşünebiliyor musunuz? Dışarıya attığımız, kapının önüne koyduğumuz bir çöpün ekonomiye getirdiği yararlar. Büyükşehir Belediye Başkanımız, Ödemiş Belediye Başkanımız el ele verdiler. Böyle bir tesisi İzmir'e kazandırdılar. Sadece İzmir'e mi? Bu tesis aslında bütün Türkiye'ye hizmet ediyor. Dolayısıyla bu tesisin değerini hepimizin bilmesi gerekir. İzmir'i mutlu insanlar kenti haline getiren belediye başkanlarıdır. Sizin seçtiğiniz başkanlardır. Onlar sizlere hizmet ederler. Sizlerin sorunlarına eğilirler. Ellerinden gelen çabayı gösterirler. Ama bunu yaparken belediye başkanlarımdan istediğim bir şey var. Harcadığınız her kuruşun hesabını millete vereceksiniz. Çünkü o para sizin paranız değil, milletin parasıdır. Biz bunu yapıyoruz. İhalelerinizi Facebook'tan yayınlayacaksınız. Herkes görecek. Dolayısıyla ihalede öyle göstermelik ihaleler, üç kişi çağırayım, birisine vereyim, aradan aldığım parayı cebime koyayım. Bizim düzende öyle bir düzen yok. Bizim düzen hakça bir düzen. Ne ezen ne ezilen, insanca hakça bir düzen. Böyle öğrendik ve böyle götüreceğiz. Ayrıca şunu söyledim belediye başkanı arkadaşlarıma. Hiçbir ayrım yapmayacaksınız. Efendim bize oy verdi vermedi. Bırakın onları dedim. Oy versin vermesin, her vatandaşa, beldedeki her vatandaşa hizmet götürmek sizin görevinizdir. O insanları kazanacaksınız. Hiç endişe etmeyin. Güneş doğacak. Her şey aydınlık olacak bu ülkede. Her şey siyaset de ahlakta olacak. Bütün bunların altyapısını oluşturuyorum. Hepsinin birebir altyapısını oluşturuyorum. Her şeyin de yeri zamanı gelince hukuk içinde hesabını soracağız. Değil mi? Ben yüz yirmi sekiz milyar dolar fakir fukaranın alın teri birilerine peşkeş çekiliyorsa e bunu sormamız lazım. Sormayın diyorlar bu soruyu. Ha bugün ben yine soracağım, ileride de soracağım. Kul hakkı yiyenin burnundan fitil fitil getireceğim. Hiç kimse bundan endişe etmesin.
Bütün bu çabaları ittifakla, Millet İttifakı ile birlikte yapacağız. Millet İttifakı ile birlikte yapacağız. Beraber olacağız ve bu güzel ülkeye demokrasiyi getireceğiz. Çiftçi üretecek ve çiftçi kazanacak. Sanayici üretecek ve sanayici kazanacak. Türkiye üretecek, işsizlik son bulacak. Bütün bunların hepsini yapacağız. Benim size sözüm sözdür. Bu sözlerin tamamını yerine getireceğim. Yeter ki destek verin. Destek verin. Destek verin, güzel bir Türkiye inşa edeceğiz.
Biz tarımda çiftçiyi her türlü desteği vererek ki bugün gördüğünüz şekilde çevremizde bütün bu ekili alanlarda sılajıyla, patatesiyle en güzel ürünler. Dünyanın en güzel patatesi bu toprakta yetişiyor ama kimyasal gübrelerle de bir yerde zehirliyoruz. Ona da dur diyoruz. Burada ürettiğimiz organik gübrelerle birlikte üreticimizle doğal üretimi ve tüketiciyi de koruma amaçlayan bir projeyle devam ediyoruz. Ve biz Tunç Başkan'la çok çay içtik, kahve içtik, ayrılmadık ama ayran da içtik. Ama her şeyden sonra buradaki, ülkemizdeki ama özellikle Küçük Menderes'teki çiftçiyi milletin efendisi yapmaya da ant içtik.
Bugün açtığımız tesis İzmir için geliştirdiğimiz geri dönüşüm vizyonunun en önemli parçalarından biri. Hepinizin bildiği gibi İzmir'de çok yakın zamana kadar neredeyse çöpler hiç ayrıştırılmadan, ayrıştırma yapılmadan Harmandalı'ya gidiyordu. Bu da Çiğli halkı için çok büyük bir sorun teşkil ediyordu. Belediyemizin geri dönüşüm programıyla öncelikle buradaki devasa yükü dörde ayırdık. Kuzeyde Bergama'da, batıda Menderes'te, doğuda ise Ödemiş'te kurduğumuz üç yeni tesis ve Çiğli'nin yükünü büyük ölçüde kaldıracak, kentin toplam yükünü dörde bölecek bir anlayışla hareket ettik.
En temiz ve en modern yöntemlerle günde yüz ton gübre ve saatte yirmi megawatt elektrik üreterek, istihdam yaratarak hem doğaya hem bölge ekonomisine önemli katkılar sağlayacak. Tesisi bugün itibariyle çalışmasına başlıyor. Bizlerle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz. Güzel görevimizin sonuna geliyoruz.